Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere başucumuzda yer alan ve listemizde bulunması gereken, bizlere arkadaşlık eden kitapları tanıtacağım. Benim seçtiğim bazı kitaplar var. Bunlar benim başucu kitaplarım. İlk tanıtacağım kitap arkadaşlar şiir sevenler için. Ben şiiri çok severim. Duygusal bir insanım. Hatta sizlere kısa bir şeyler okuyayım ve kim olduğunu zaten anlayacaksınız. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Evet, satırlardan da anlaşılacağı gibi Orhan Veli Bütün Şiirleri adlı bu kitabı sizlere öneriyorum. Bu kitapta Orhan Veli'nin bütün şiirleri yer alıyor. Arkadaşlar Orhan Veli bildiğiniz gibi Türk Edebiyatı'nın çok önemli isimlerinden birisi. Şiir denince akla ilk gelen isimlerden. Mutlaka başucunuzda bulunması gerekiyor. Arkadaşlar şiir demişken devam edelim dedim ve kendisiyle tanışma fırsatı da bulmuştum. Gerçekten benim için önemli bir isim. Sunay Akın, Antik Acılar adlı kitabını öneriyorum. Arkadaşlar Sunay Akın biliyorsunuz tarih bilgisi çok iyi olan bir insan. Gösterilerinde de kendisini takip etme fırsatı buldum. Ya, inanılmaz kültürlü, bilgili bir insan. Şiirlerinde de gerçekten çok farklı anlatımlara yer veriyor. Bu kitapta da Antik Acılar kitabında da kısa şiirleri var. Hatta benim için imzalamıştı burada. İşte sevgili Hasan Barışsay'a silahsız ve barış dolu bir dünya olması dileğiyle diye 16.05.06 yani 2006 yılında bunu bana imzalamıştı. Gerçekten bayağı uzun bir süre oldu. Listenizde mutlaka bir Sunay Akın kitabı yer almalı diye düşünüyorum. Arkadaşlar tanıtacağım üçüncü kitap ise Salinger Çavdar Tarlasında Çocuklar adlı kitabı. Arkadaşlar bazı yerlerde bu öykü, hatta internette bile araştırdığım zaman Gönülçelen olarak diye geçiyor. Bildiğiniz gibi şarkıcı Teoman'ın Gönülçelen adlı şarkısını Salinger'ın romanını okuduktan sonra esinlenerek yazdığını söylemişti. Çok akıcı bir kitap. Yani inanılmaz. Hani film bile çekilebilir istese. O derece etkileyici. Benim her zaman listemde yer alıyor. Arkadaşlar bugün önerebileceğim şiir olarak, yani şiir kitabı olarak son kitap ise benim için her zaman yani çok farklı yeri olan bir isim.
Ondan da bir satırlar okuyayım, anlayacaksınız. Önce bir ellerim vardı yalnızlığımla benim aramda. Sonra birden kapılar açılıverdi ardına kadar. Sonra yüzün, onun ardından gözlerin, dudakların. Sonra her şey çıkıp geldi. Cemal Süreya, Üstü Kalsın. Yani özellikle romantik insanlar için ve duygularını şiirle ifade eden insanlar için Cemal Süreya her zaman listenizde yer alması gereken, kitaplığınızda mutlaka bulunması gereken bir şair. Kendisine saygıyla anıyoruz. Cemal Süreya Üstü Kalsın adlı kitabını mutlaka edinin arkadaşlar. Arkadaşlar, dördüncü önereceğim kitap Türk Edebiyatı'nın artık efsaneleşmiş bir ismi, hatta dünya çapında da tanınan bir isim. Yaşar Kemal, Tek Kanatlı Bir Kuş. Eleştirmenler tarafınca da çok fantastik bir öykü olarak nitelendirilen bir kitap. İşte bu kitapta arkadaşlar mesela bazı karakterler var. Atandığı halde kasabaya gidemeyen bir posta memuru. Yalnızlığın artık kendisine bir timsal edinmiş bir istasyon şefi, Almancı bir kadın. Yani hatta kitabın arkasında şöyle kısa bir şey yazıyor. Yaşar Kemal bu kısacık romanda anlatıcılığın diyor sınırlarını zorluyor diyor. Mutlaka okuyun. Anlatımı çok akıcı. Benim her zaman listemde yer alıyor. Yaşar Kemal, Tek Kanatlı Bir Kuş. Arkadaşlar, bugün önereceğim 5. kitap size Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna. Mutlaka başucu kitaplarımızdan biri olması gerekiyor. Biliyorsunuz Sabahattin Ali'nin şöyle bir özelliği vardır. Hayatın içerisinde işte silinmiş karakterleri parlatan bir insan. Böyle öykülerinde yani onlar böyle farklı bir taraflara çekiyor. Böyle inanılmaz bir anlatıcılığı var. Bu Kürk Mantolu Madonna da zaten yani müthiş bir öykü. Arkasına şöyle bir şey yazıyor. Kimi tutkular rehberimiz olur yaşam boyunca. Kollarıyla bizi sarar, sorgulamadan peşlerinden gideriz ve hiç pişman olmayacağımızı biliriz. Bunu da kitaplığınızda mutlaka bulundurun. Yoksa da ilk fırsatta en yakın kitapçıdan temin edin. Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna.
Arkadaşlar, bugün önereceğim kitaplardan bir tanesi yine hayata dair kendimizi bulabileceğimiz, bizlere iyilik üzerine, kötülük üzerine, aşk üzerine, işte hayat üzerine, hatta ölüm üzerine yol gösterecek bir kitap. Bir klasik Tolstoy, İnsan Ne ile Yaşar? Mutlaka en yakın bir kitapçıdan bunu da listenize ekleyin. Arkadaşlar, benim okumaktan çok zevk aldığım bir kitap daha tanıtacağım sizlere. Anlatımı ağır olan bir yazar. Bütün kitaplarında bunu görebilirsiniz. Bu kitap kısa bir kitap. Ama mutlaka hani yatağınızın başucunda durması gereken bir kitap. Franz Kafka, Aforizmalar. Hatta arkasında şöyle bir şey var. İyi bir yanıyla rahatsız edicidir. Yani gerçekten bu kitap mutlaka okumanız gerekiyor. Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere okumanızı tavsiye edebileceğim kitapları tanıttım. Benim başucumda yer alan bu kitaplar aynı zamanda benim de tabii ki dostum. Bunlar sizin de dostunuz olacaktır. Okumadıklarınız varsa mutlaka gidin en yakın bir kitapçıdan satın alın ve okumaya başlayın. Önümüz uzun yaz dönemi. Sizlere eşlik edebilecek en iyi şey kitaptır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Herkese iyi okumalar ve iyi günler.